AllStars ve AllDestroyer takımlarının ikinci maçından merhaba arkadaşlar. Eğer AllDestroyer takımı bu maçı da kazanırsa finale yükselmeyi başaracak. Bakalım bir önceki maçtaki hatalarını AllStars takımı düzeltebilecek mi? Bu maçta göreceğiz. İki takım da şu an için seçimlerini yapıyor. <laughs> Hebele hübele oldum bir saniye. Bu sefer mavi tarafta AllDestroyer, kırmızı tarafta AllStars takımı var. AllDestroyer takımı seçimlerini yapmıştığımda yine Batman göreceğiz ormanda. Seçimleri hatta aynı. Aynı mı? İlk başta Team mıydı? Bak beynim gitti ama benim de. Ben de insanım. AllStars takımı ise henüz seçimlerini yapmamış. Evet. Yükleme ekranına geçtik. Tüm seçimler yapıldı. Neler varmış All Stars'ta? Thane, Gildur, Violet, Krixi, Crash. Evet, bu maç Gildur göreceğiz orman yerine. AllStars takımında, AllDestroyer takımında ise Violet, Batman, Alistar, Thane ve Crash var. Tüm oyuncuların bağlanmasını bekliyoruz. Gildur Flash'la girmiş. Flash ulti kombosu yapmak için. Bakalım nasıl sonuçlar göreceğiz. Yine Krixi görüyoruz AllStars takımında. Krixi'nin hasarı düşürüldüğü için artık pek tercih edilmiyor. Son yediği nerf'ten dolayı. Benim de en çok sevdiğim büyücü karakterdi kendisi. Fakat eskisi kadar hasarı artık yok. Bakalım bizi nasıl bir maç bekliyor. Oyuncuların bağlanmasını bekliyoruz. Sihirdar büyülerine bakalım yine. Farklı bir şey yok. Nişancılarda arındır var. Şifa var. Tanklarda. Bu şekilde sihirdar büyüleri var. Bu oyuna bağlandık. İlk tercihler geliyor. Bu arada AllStars takımında tek bir ormancı itemi varken AllDestroyer takımında iki ormancı itemi var. Bir baskın görecek miyiz bakalım neler olacak. Üst koridorda çoktan yerini almış olan kırmızı takım var. Herhangi bir baskına karşı dikkatli olmak istiyorlar. All Destroyer'da bu arada Gildur gözükmüş olmalı. Batman hala çıkmıyor fakat yerinden. Gildur'u dürttü. Gildur ikinci yeteneğini kaçırdı. Herhangi bir takas gerçekleşmedi. Burada da All Destroyer'ın biraz agresif oynadığını görüyoruz. All Stars'ın ormanına kadar gelmiş. Bakalım birinci seviyede bir takım savaşı görecek miyiz? Hayır, geri çekildiler. Mavi güçlendirmeyi de henüz Krixi alamadı. Krixi o güçlendirmeyi tek alırsa bir saate alır. Ona yardım etmeniz gerekiyor. Evet. Aynen öyle. Violet'e yardım ederek Krixi'ye mavi güçlendirmeyi sağladı. Batman de kırmızı güçlen mavi güçlendirmesini almış. Orta koridoru temizleyip ormana dönüyor. Üst koridorda Alistar ve Crash'ti görüyorum.
Şu an için oyun devam ediyor. Sesi ayarladım, kusura bakmayın. Altın farkında herhangi bir fark yok. Altından neredeyse eşit, kadar yakın. Alt koridorda Violet ve Tane, Crash ve Violet'a karşı oynuyor. Orta koridorda All Destroyer takımındaki Batman ultisini kullanmış. Krixi'yi dürtmüş, dürtmek istemiş fakat Krixi bundan haberdar. Hemen geri çekilmiş. Bu oyunda risk almak istemiyor. All Stars takımı kaybederlerse elenecekler. Onlar da farkında. Bu arada puan sistemi var arkadaşlar. Yani yarı finalde olsanız da ikinci takım olsanız da belli bir puan kazanıyorsunuz. Puanlar karşılığında ligdeki turnuvadaki yeriniz belli oluyor. Turnuvadaki yerinize puanlarınızın fazlalığına göre de ödül alıyorsunuz. Bunu da belirtelim sizlere arkadaşlar. Ö-, birinciye verilen ödüller, e, para, paranın yanında maç biletleri de olabiliyor. Bunu da belirteyim. Yani epey bir ödül var. Strike of Kings'in yapımcıları sağ olsun. Bu şekilde bize ödül vermişler. Bu arada Aleister üst koridorda tek başına kalmış. Kulenin arkasına kadar da geri çekilmiş. Crash ve Gedur var onun yanında da. İkisi de tank olunca böyle oluyor. Crash bu arada hiç düşünmeden aralarına girip bir çıktı. Alt koridorda bir kapışma var gibi gözüktü. Bu arada Batman Krixi'yi yokluyor. Ultisini kullandı. Krixi dördüncü seviye iki fark var. Muazzam bir hasar verdi ve ilk kanı döken Batman karakteri oldu. All Destroyer ilk skorunu yapmış oldu. Orta koridorda iki oyuncu var. Crash tek başına savunmaya çalışıyor. All Star takımında Bjorn. H iki O yedi de Batman'i seviyor gibi almış ve oynamaya devam ediyor. Bu arada onu da aynı yerde deneyecek mi kesmeyi? Hayır, denemedi. Ejderha denemesi geliyor All Destroyer takımından. Bakalım nasıl bir sonuca ulaşacak. Crash tek başına arka tarafta rakipleri tutmaya çalışıyor. Tame mükemmel bir ikinci yetenek kullandı. Fakat ejderhayı çalan All Stars takımı oldu. Ejderhayı aldı. All Destroyer takımına bırakmadı ve takım savaşı hala devam ediyor. Tane'nin canı çok az. İlk düşen Crash de oldu All Star takımında. Şu an için skor iki sıfıra kadar yükseldi. Tane birinci yeteneğiyle dürttü fakat çıkması gerekiyor oradan. Herhangi bir hasar veremez. Krixi rakibini zıplattı ve takım arkadaşının kaçmasına yardımcı oldu. Üst koridorda Aleister sakin bir şekilde. Meanwhile Aleister gibi oldu bu. Alt, alt koridorda bir takım savaşı varken üst koridorda minyon kesen Nasus. Bu arada yine Batman'in boş durmadığını görüyoruz. Violet'ı düşürmeye başardı ormanda. Skor üç sıfıra yükle-, yükseldi. Batman iki sıfıra kadar üç sıfırlık bir skorla oynuyormuş. All Destroyer takımının tüm skorları Batman'de şu an için ve oyunun ilk kulesi alt koridorda Violet tarafından düşürüldü. All Destroyer takımı altın farkı iki bin altına kadar yükseldi. Üst koridora, koridora Crash tekrar geldi yardıma. All Stars'tan da Crash oyuncusu geldi.
Minyonları itmeye devam edecekler. Ejderhanın doğmasına elli saniye var. Batman ormanı temizliyor. Pasifini bıraktı. Ultisini kullandı. Krixi çok önde. Yine girecek mi bakalım. Evet giriyor. Ultisini kullandı. Krixi kaçamıyor. Krixi'ye bıraktı. Yük onu öldürmeye sebep oldu ve Batman takımının dördüncü skorunu da hanesine yazdı. Şu an için çok güzel bir oyun sergiliyor H iki O yedi. Bakalım bu şekilde devam edecek mi? All Stars takımı buna cevap verecek mi? Onu göreceğiz. Ejderhanın doğmasına yirmi saniyeden az bir süre var. Alt koridorda Violet ittirmeye devam ediyor. Kırmızı güçlendirmesiyle birlikte All Stars takımı da güçlendirme alınıyor. Fakat mavi takımda Crash oyuncusu agresif bir şekilde All Stars'ın nişancısına doğru ilerliyor. Çok hasar yedi. Fakat geri çekilmedi. Tane şimdi onları biraz dürttü. Burada ultisini kullanan Crash ve Batman var. Crash çok güzel bir ulti kullandı iki takımda da. İkisi de güzel dürttü. İlk düşen kim olacak? Şu an için canlarda pek bir denge yok. İlk düşen Tane oldu All Stars takımından. Crash'in canı çok az. All Destroyer'da evet o da düştü. Şu an için skor beş bir. Nişancılar birbirleriyle dövüşüyorlar. Nişancılardan All Destroyer takımındakini düştüğünü söyleyebiliriz. Bu arada Tane'in canı çok az yine All Destroyer'da. H iki O çok yakında girecek mi? Evet girdi. Rakibini düşürmeye denedi fakat düşüremedi. Burada bir hata yapmış olabilir. All Stars takımı bu takım savaşından daha avantajlı çıktı diyebiliriz. dört sıfırlık skor altı dörde geldi. Meanwhile Alistar üst koridorda minyon kesiyordu. <laughs> Çok güzel ya. Altın farkı henüz tam olarak azalmış değil. Hala All Destroyer'ın üstünlüğü devam etmekte. All Stars fakat çok güzel bir takım savaşı çıkarttı. Violet kırmızı güçlendirmesini alıp orta alt koridora dönecektir. Orta koridoru tek başına tutmaya çalışan bir Crash var. Batman bu arada ultisini kullanıp içeriye girmiş fakat hasar yetmedi. Gildur ultisini kullandı fakat hiçbir kimseye hiç kimseye isabet etmedi. All Destroyer takımında Crash üst koridora geldi. Tane onu biraz yokladı fakat yemedi. Şu an için durgunluk var. Ejderhanın doğmasına altmış saniyeden fazla var. Karanlık avcımız doğdu. Çoktandır yerini bekliyor. Avcılarını bekliyor. Bu arada Violet alt koridordan yardırmaya devam ediyor. Onun karşısına Gildur hemen gelip kuleyi savunacak. Bu arada menzili o kadar göstermemesine rağmen Gildur'un yeteneği Violet'ı sersem etmeyi başardı. Demek ki patlatma mesafesi çok fazla. Batman bu arada düşecek. All Destroyer takımında yine bir hata yaptığını görüyoruz. All Star çok iyi ilerliyor. Bu arada kulesini alabilir. Arada kalan da bir Crash oyuncusu var. O da düştü. Kule de düştü. All Stars maçı çok iyi bir şekilde çeviriyor.
dört sıfırlık maç altı altıya geldi ve kuleyi de alarak aradaki altın farkını tersine çevirmeyi başardılar. Şu an için All Stars ikinci kulesini de aldı ve kulelerde de eşit bir duruma geldi. Şu an Gildur hiç acımamadan kuleyi tek başına tanklıyor. Daha minyonlar bile gelmedi. Kuleden de pek bir hasar aldı söylemez. Aleister onları tuttu. Bu arada Tane beş oyuncunun arasına girdi. Bakalım ne yapıyor? Ultisini de kullandı. Canları çok az olan oyuncular var fakat hiç kimse düşmedi. Tane'in yaptığı burada cesaretli bir hareketti. Tebrik ederiz onu. Hemen de çıkması gerekti zaten. Batman bu arada ultisini kullanmış. Aralardan sıyrılmaya çalışıyor. Rakibini avlamaya çalışıyor. Ejderhada kimsenin olmadığını gördü. Tane'i gördü bu arada. Ona da alıyor fakat Tane'i dalmaması gerekir. Tane düşmez. Batman yine önde kaldı. Çıkacak aradan. Canı çok az. Crash bu arada muazzam bir ulti kullandı. üç oyuncuyu da sersemletmeyi başardı. Tane arkada rakibini bitirdi. Violet'ın canı çok az. Kaçmayı başarabilecek mi? All Stars takımında Gildur'dan çok kötü bir sersemletme ultisini geç kullandı diyebiliriz. Kırmızı All Stars takımının nişancısı düştü. Tane mavi takımda tek başına ilerlemeye devam ediyor. Bu arada arka tarafta da All Stars takımının Tane oyuncusu devam ediyor. Bu arada Batman'in canı çok az. Bakalım All Stars takımının oyuncusu düşürebilecek mi? Hayır. Ultisini kullanan Batman kaçmayı başardı. Fakat Tane kaçabilecek mi? Crash ona yardıma geldi. Crash bu arada Batman'i hala göremiyor fakat rastgele bir yetenek kullansa belki onu kesebilirdi. Arka tarafta da mavi takımın Tane oyuncusu düşmeyi başardı. Onu söyleyelim. Skor yedi sekiz oldu. Altın farkı neredeyse eşit. Çok başa baş bir takım savaşı, başa baş bir maç gidiyor. Evet, bu arada minyonların bir kule düşürdüğünü görüyoruz. Üst kulede mi? Evet. Üst koridordaki kuleyi minyonlar aldı. Mavi takıma yazdı. Hmm. Ben hafiften yoruldum. Bakalım nasıl bir maç olacak? Bu maçı All Stars alırsa bir maç daha uzayacak mı? Yoksa All Destroyer bu maçı da alarak finale çıkmayı başaracak mı? Şu an için Batman ve Aleister'in ultisi yok All Destroyer takımında. All Stars takımında Karanlık Avcı'ya çok yakın oynuyor. İlk başta yaptığı hataları şu an için toplamış durumda. Nasıl bir takım savaşı göreceğiz? Her şey bu takım savaşına bağlı. Çünkü henüz oyunun kopma noktası hala gelmiş değil. Evet, yakalanan bir Violet var önde. Nedense onu devam etseler, onu düşürseler takım savaşını kazanma ihtimalleri çok fazla artacaktı. Bu arada Crash tek başına ilerliyor. Onun arkasında takip eden pek adam yok. Herkes yavaş yavaş geldi. Batman nişancıyı düşürmek istedi fakat yapamadı. Gildur ultisini kullandı.
Ona hemen Crash hoşladı. Bu arada Crash düştü kırmızı takımda. Mavi takımın oyuncuları devam ediyor. Mavi takımda da Crash düştü. İki takımın Crash oyuncusu öldü. Canlar çok az All Destroyer takımında. Geri çekilmek durumundalar. All Stars çok güzel bir şekilde ilerlemeye devam ediyor. Tane düşebilir. Alistar çok güzel bir şekilde kitle kontrol etkisini kullandı ve rakiplerini yavaşlatmayı başardı. Sersem etmeyi başardı. Gedur bu arada tek başına kuleyi tanklayarak aldı. Fakat Violet onu düşürebilir. Batman de ultisini kullanmış bir şekilde geliyor. Evet. Gildur'un yaptığı bu hareketi direkt lehine çevirdi. Ve onu öldürdüler. Karanlık Avcı'yı bu arada zorlayan bir All Stars takımı var. Onu alırlarsa çok büyük bir şekilde öne geçip güçlenecekler. Evet. Büyük ihtimalle All Stars takımı Karanlık Avcı'yı alacak. Evet. Karanlık Avcı All Stars takımına kaldı. Alt tarafta da Ejderha'yı All Destroyer takımı almış bulunmakta. Şu an için All Stars takımıyla All Destroyer takımı takım savaşına girerse iki kez düşünmeli. Güçlendirmelerin bitmesini beklerse daha iyi bir e, fikir olur, düşünce olur bunlar için, hareket olur. Aradaki altın farkı iki bin. Skorlar eşit dokuz dokuz. Çoğu skor Batman'de kaldığı için e, kasılamadı oyuncular. Yani Violet'ta kalsaydı örneğin on nokta dört K kasmış. Fakat o dört altı skor Violet'ta kaldığını düşünseniz on iki on üç K kasabilirdi o şampiyon. İki nişancı da neredeyse aynı kasmış. Çoğu item tamamlanmış oyunda. Bu arada orta koridordan büyük bir baskıyla gelen All Stars takımı var. All Destroyer takımı bunlara karşı ne yapacak? Şimdi onu göreceğiz. All Stars'ın Crash'te arkadan geliyor. Onlara girecek mi? Girelim diyor mu? Sersemletebilir dördünde arkadan fakat girdi. Hayır. Herhangi bir etkide bulunmadı. Şu an için süper minyonlar da kristale yaklaşmış durumda. Onları düşürecek All, All Destroyer takımı. Evet, Violet çok fazla hasar aldı arka tarafta. Nişancı onları dürtmeye devam ediyor. Ultisini kullandı. Fakat pek bir hasar verebildiğini söyleyemeyiz. All Stars takımı birbirinden ayrılmıyor bu oyunun şu dakikalarında. Herhangi bir hataya izin vermek istemiyorlar. All Stars ultilerini kullandı ve ilk giren onlar oldu. Kristal'in içinde Crash oyuncusu var. Bu arada arka tarafta Crash yine yakalandı. Krix ultisini kullandı. Gildur da Batman'i tuttu ultisiyle Batman düşmüş oldu. İlk düşen Batman oldu. Ardından düşen bir oyuncu yok. Ardından Crash düştü All Destroyer takımında. Bakalım nasıl bir sonuç gelecek. All Stars şu an için maçı kazan kazanmış gibi gözüküyor. Alistar düştü arkada ve maçı kazanan All Stars oldu. İkinci maçı alan takım All Stars, onları tebrik ederiz. Skorlar bir bir. Maç durumları bir bir. Bir maç daha olacak arkadaşlar ve bu maçı kazanan, bu son maçı kazanan finale çıkmaya hak kazanacak. Aradaki altın farkı dört bin ve skorlar dokuza on iki. İki takımı da tekrar tebrik ediyoruz ve All Stars'a bu geri dönüşü için ayrı bir tebrik ediyoruz. Bu maçın en değerli oyuncusu da Krix seçilmiş. Onu da tebrik ederiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Son maçta görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.
Sugar san sugar que eres pa la mande tu meres. Tik da la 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 sugar san kiriaka. Sugar san sugar que eres pa la mande tu meres. Tik da la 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 sugar san kiriaka hey. Na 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 mer mamo pa la la hey. Mamo da chmi da mi ke usta hey. Na na na.